Ünlü oyuncu Demet Özdemir, aşk yaşadığı şarkıcı Oğuzhan Koç'tan geçen haftalarda evlilik teklifi almıştı.
I know your name is
İki yıldır aşk yaşayan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çifti evlilik yolunda ilk adımı attı. Ünlü çift, bugün aile arasında düzenlenen tören ile nişanlanırken hayranlarından ünlü çifte tebrik mesajı yağdı.
I can see.
Özdemir ve Koç'un mutlu anları, objektiflere işte böyle yansıdı.
But when you got close to me, close to me, you had me
Karabiberim vur Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok.
in your eyes. But when you got